Salata için arpa şehriye kullanacağım diye. Öncelikli olarak onu haşlamak istiyorum. Salata tarifimde tam tamına bir su bardağı arpa şehriye var. Suyum kaynamak üzere. Kaynadığı anda onları haşlayacağım. Börek harcım da arkada soğuyor. Şimdi onun sosunu da hazırlayıp bir an önce sarmak istiyorum. Suyum kaynamaya başladı. Hemen arpa şehriyeleri içine gönderiyorum. Ve her zaman olduğu gibi birazcık zeytinyağı ilave ettim. Aynı makarna yapıyormuşum gibi. Karıştırıyorum. Ara ara siz de karıştırın. Ben neye başlayacağım peki? Mercimek salatasına. Arpa şehriyesi zaten hazır. E o zaman diğer malzemeleri de gelsin. Bu gerçekten de çok farklı, çok leziz bir salata oluyor. Hani böyle evde toplanıyorsunuz ya, günler yapıyorsunuz. İşte bence orada deneyin. Çünkü gerçekten çok dikkat çekiyor. Arpa şehriyeleri haşlamıştım biliyorsunuz. Yanıma aldım. Bunların kullanmadan önce kesinlikle oda sıcaklığına gelmesi gerekiyor. Yine haşlanmış mercimeğim, nohutum, bir adet kırmızı soğanım, turşum, sarımsağım, salçam ve maydanozum var. İşe peki neyle başlayacağım? Bunun üzerinde nohutlar olacak. Yoğurdun üstüne dökeceğiz. Peki nasıl? Öncelikli olarak bir adet kırmızı soğanı yemeklik doğruyorum. Bıçaklarımı değiştirdim. Bu arada unutmadan bir yandan da tavamın altını açayım. Isınsın. Hızlı bir şekilde soğanlarımı doğruyorum. Tavam ısınmış, gayet güzel. İçine iki yemek kaşığı kadar zeytinyağını ilave ettim. Şimdi soğanları gönderiyorum. Üstüne bir çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Şimdi bunun içinde sarımsak da kullanıyoruz. İki diş sarımsağım var. Bunları rendeden de geçirebilirsiniz ama ben böyle üstünde küçük küçük kızarmış bir şekilde görünmesini çok istiyorum. O sebeple bunları da böyle incecik doğruyorum. Sonra bütün parçaların üstünden geçiyorum.
Soğanların üzerine gönderdim. Bunları tabii ki yoğurda da ekleyebilirsiniz. Normalde benim ekrana yansıyan tarifte yoğurtların içinde olabilir. Ancak ben yaz mevsimi havalar çok sıcak diye bu aralar sarımsağı pişmiş tercih ediyorum. Bir yandan da yoğurdunu hazırlayacağım. Orta boy bir karıştırma kabına. Her zaman salatada ne yapıyordum? Ne kadar ev yoğurdu kullanıyorsam o kadar süzme yoğurt. Bunu da hazırlıyorum. Şöyle az miktarda tuzu ekledim ve dikkatli bir şekilde çırpıyorum. Unutmayın, malzemeler oda sıcaklığında olacak. Sıcak sıcak kullanmayacaksınız. Yoğurdu kesmek istemeyiz çünkü. Bunu da o sebeple arkama alıyorum. Geldim buraya, bakalım soğanlar ne durumda? Yavaş yavaş olmaya başladılar. Ben şimdi bunların içine nohutlarımı ekliyorum. Haşlanmış bir su bardağı nohut, unutmayın. Şöyle bunları birbirine güzelce karıştıracağım. Nohutlar da biraz ısınsın, salçayı öyle ekleyeceğim. Şimdi daha büyük bir karıştırma kabı aldım. İçine haşlanmış mercimeği ekliyorum. Bence bu da kesinlikle yemek yerine geçer, bilginiz olsun. Ve tabii ki arpa şehriyemi. İkisini bir karıştırmak istiyorum. Arpa şehriyeler yapışmasın. Bu aşamada da mutlaka yarım yemek kaşığı kadar zeytinyağını ilave edin. Ve tekrar bir karıştırın. Böyle şehriyeler içinde dağınık dağınık dursun, topak topak olmasın. Bu size onu sağlayacak. Geldim buraya. Nohutlar yeteri kadar ısındı. Hemen buradan biber salçasını alıyorum. Bütün malzemeyi salçaya yedirin. Hatta dolaba bakacağım. Varsa içine bir yemek kaşığı da tereyağı eklemek istiyorum. Tamamen opsiyonel.
Tereyağı hemen ekliyorum. Şöyle biraz sos yağlı olsun bence. Yoğurdun üstünden aksın. Tamamen şu an kişisel tercihimi kullandım. Nohutlar için yarım çay kaşığı kadar tuz. Kesinlikle karabiber. Ve birazcık da kırmızı toz biber. Bu da çok yakışıyor. Hızlı bir şekilde karıştırıyorum. Evet, istediğim görüntü buydu. Bakın size de göstermek istiyorum. Tereyağı böyle ona kıvam verdi. Hafif sulandırdı. Çok daha güzel oldu. Bunun altını kapatıyorum. Bu tamam. Geldim buraya mercimek, arpa şehriye. Şöyle bir kere daha bir karıştıralım. Buna turşu çok yakışıyor. Ben hemen minik minik, iri iri nasıl isterseniz tamamıyla size bırakıyorum. Turşularımı aldım. Ve bol miktarda maydanoz. Arzu ederseniz taze soğan da koyabilirsiniz ama ben sosta kırmızı soğan olduğu için hani içine de ayrıca bir taze soğan eklemek istemedim. Şimdi hızlıca bunları da doğruyorum. Bunları bir araya getiriyorum. Ve hepsi karışımın içine gidiyor. Sırada maydanozlar var. Bir yandan börekleri kontrol edeceğim. Bence gayet güzel kızardılar. Artık alabilirim. Şöyle size de göstermek istiyorum. Üzerleri altın sarısı oldu. Çok da böyle katır kutur yapmayın, olur mu? Yerken böyle hafif yumuşak olsun. İç harcı bunu kesinlikle hak ediyor. Bunu da arkaya alıyorum. Yaklaşık yarım demet maydanozu alıyorum. Biraz bol olması gerekiyor maydanozun. Kalın sapları direkt kestim. İnce sapları ayıklamıyorum. Bunu da ayıklarsak zaten ortada <laughs> malzeme kalmaz bence. Tekrar üzerinden geçerek küçültüyorum. Bu arada denediğiniz tariflerin fotoğrafını lütfen bana göndermeyi unutmayın. Bir sürü fotoğraf geliyor. Çok mutlu oluyorum. Gönderen herkese de buradan teşekkür etmek istiyorum. Maydanozlar da hazır.
Biz şu ana kadar bu karışımın içine herhangi bir baharat koymadık. Ben buradan ekleyeceğim ve karıştıracağım çünkü servise zaten çok yakınız. Tuz, karabiber. Sosta da tuz olduğu için biraz yoğurtta da var. O sebeple çok eklemedim. Şöyle bir karıştıralım. Bakın içi aynen böyle görünüyor. Bunu yoğurdunun yanına gönderiyorum. Nohutlar daha rahat soğusun diye onu da tabağın içine alıyorum. Bu şekilde çok daha hızlı soğur. Salata malzemelerimle geldim. Hepsi zaten hazırdı. Şu an sadece onları birleştireceğim. Hepsini birden eklemiyorum. Siz de evde böyle yapın. Yiyeceğiniz kadarı soslayın. Çünkü kalanı kötü olur yoğurtta beklerse. Bakın güzelce karıştırıyorum. Yoğurdun bütün malzemeyi kaplamasını sevmiyorum. Biraz belirgin olması gerekiyor bence. Evet, artık servis yapabilirim. Üzerine tabii ki bol miktarda nohutlu karışımdan ekliyorum. Ve tabii ki biraz da maydanoz.